Karşındaki kişi sana istediğini yaptıramadığında değiştiğini söyler. Eğer sen doğru bildiğini yapıyorsan lütfen vazgeçme. Birazcık acı, sıkıntı, belirsizliğe katlanmaya gönüllü ol. Çünkü bir süre sonra hem kendi huzurun hem de ilişkinin daha iyi olması açısından bunlar oldukça önemli ve gerekli. Maalesef insanoğlu karşısındaki kişinin zaaflarını kullanmaya meyilli. Diğer taraftan da karşısındaki kişinin de buna oldukça gönüllü oluşu. Ben çok duyuyorum. Hem şikayet edip bana şöyle yaptı, böyle yaptı, beni anlamıyor deyip bir taraftan da karşısındaki kişiye teslim olmaktan kendini alıkoyamayan bir dolu insan var. Ve mutsuz, huzursuz, iki öfkeli bir değil şekilde yoluna devam ediyorlar. Hem şikayet ediyorlar hem de bu durumdan kurtulmak istiyorlar. Lütfen artık hem kendinin hem karşındakinin hem de ilişkinin aldığı zararı fark et ve çözüm için, bu durumdan çıkmak için ne gerekiyorsa yap.